Merhaba millet, ben Fatoş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Why'd you keep changing your number, man?
Eğer ki video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
I don't do them kind of jobs no more. I'm trying to run straight.
Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Evet.
Yeah, that's what they all say. One last time.
Şimdi bakalım dostlarım. Görev şeyimiz nerede? Yok, bu değil. Şuraya gitsek mi ki bir? Ne, bunu böyle şey yapalım. Buraya gidelim bir.
I feel you, baby, but I ain't your man.
Zaten efsane araba sürdüğüm için arkadaşlar benim için hiç dert değil. Şöyle binelim aracımıza. Şu radyo işi çok sinirimi bozuyor. Neyse şöyle güzelce çıkalım.
You still owe me dinner.
Real big. You wouldn't believe the traffic on Innocence.
Hii! Bunu ayarlayabilsem. Bak çarpma bana, çarpma.
Sweet dog. How the hospital gonna charge you that?
Ne diyor?
Hey, look, man.
Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Yok, etmiyor.
Man, the dude had a gun to my head.
No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business.
Bu bize niye bağırıyor şimdi?
You're fucked, my boy. Fucked.
Bu çok sinirli bir abimiz. Şöyle şuraya gitmek istiyorum şu an. Evet. Evet, okey. Yanlış mı yaptık? Yanlış yaptık. Evet. Bir saniye, hemen şöyle seçelim. Evet, tamam. Şimdi en zorlandığımız şey geri geri geleceğiz. Geri döneceğiz. Gençler kusura bakmayın.
Slow down. Man, sorry about that. Davis gang.
Tamam, sorun yok. Sorun yok.
DNFG, punk motherfuckers.
Bir şey yok, bir şey yok.
What's up, B?
Amanın, çarpmayalım. Ne oluyor? Bizi buraya...
Hey, Franklin, won't you come over here and let me take care of that lonely ass?
About to put my nephew on the deal.
Bacım sen mi çağırdın beni?
Adding to the family.
I ain't tripping on that.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ne oldu?
Ain't nothing wrong with me, nigga. Shit.
Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB?
Smoking.
And what about you?
I mean, you know, I quit. <laughs> You know what I'm saying?
İyi yapmışsın.
Almost.
Yeah, whatever.
JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything. And you his cousin, nigga. You said you was gonna help.
He ain't my cousin.
Whatever, if that's how you feel.
What the fuck do I know about towing cars?
Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit.
All right, then.
Biraz Rihanna'yı anımsattı bana da neyse.
Pimp everything.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right.
Aa, buraya ne olmuş böyle? Kim yaptıysa hiç haberim de yok. Şöyle binelim <laughs> arabamıza. Çekiciye gidelim. Bin kız. O topukluyla nasıl yürüyorsan zaten.
All right, shit, where we going?
Neyse.
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Oh, man, how did I get dragged into this?
We both know you always been
Kanka kusura bakma.
sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
<gasps>
Whatever you say, girl. Come on.
Neyse bir şey yok.
Good God. Hey, girl. Hey, girl.
Bak şimdilik iyi gidiyorum.
There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Neyse yok bir şey. Buraya nereden giriyoruz? Ha tamam şuradan giriyoruz. Tamam hadi in.
Just a truck, sugar. Ain't nothing to be scared of.
Tamam binelim hemen. Ay kendi arabamızı ezeceğiz kesin.
Vehicle 29, come in. This is dispatch. We got an abandoned car at San Andreas Avenue.
Neyse bir şey yok.
Yo, we on that like ugly on your mama.
10-9, come again? I didn't catch that.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB.
Copy that.
Bak yavaş sür.
Tanya, car's a junker.
O nasıl yola çıkmak öyle?
Been there for days. 10-7. I'm gone.
A bucket. This one should be easy.
Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
His loss, your gain, sugar.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you?
Ne? Gençler ne?
Damn!
Şöyle güzelce gidelim. Gençler kimse yoksa döneceğim. Evet.
That's whack.
Ya yavaş sürmeyin şu arabayı ama ya. Tamam. Bak ben geliyorum. Sağına soluna bak bir.
Okay, I seen JB do this 100 times. Back up close. Make sure the hook is down.
Neyse yok bir şey.
And it should slide right in.
Tamam şu arabayı alacağız galiba. Şöyle yürü.
All right, baby. Back it up nice and steady.
Ay neye basıyorum? Ondan sonra telif hakkı zart surt diyorlar. Bakayım. Alır. Ay. Tamam çekelim işte ön taraftan. Bunu neyle çekecektik? Alamadık. Biraz daha mı yaklaşacağız?
Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Man, this was not how I saw my day going.
Tamam hadi gidiyoruz şimdi. Arabayı zor süren biri için arkadaşlar aracı almak büyük sıkıntı. Gelmeyin gelmeyin durun. Kendi arabamı zor sürüyorum bir de bunu taşıyacağım şimdi.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Bacım dur dikkatimi dağıtma ya.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oh, nigga got airs now.
<gasps>
I remember you before you was a wannabe when you just was.
And I remember you and JB before y'all was dope head. Shit changed.
Şöyle sakince gidelim.
You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
For real.
'Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
And looking damn fine doing it too, baby.
Haydi. Ha, ışık, kırmızı ışık. Takip mesafesi bu da. Bakın ne kadar güzel bulutlar, gökyüzü falan. Haydi geç artık. Vallahi çarpacağım şimdi. Geç, zor tutacağım kendimi. Neyse, ona çarpmadık en azından. Yavaş yavaş.
Man, sorry about that.
Abi kusura bakma.
Jesus.
Aa, burası değil.
Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Ben buradan girmeyeceğim.
Give mama what she wants.
Look, enough with that shit, all right?
Ain't a crime to let my man know where it's at.
It's okay, really. I got this.
Bak bak, hiç dikkat etmiyor.
Okay, you got it. Release that baby.
Evet. Şuna basalım.
I'll see you on the block. Anything you need, you holler at me.
Görüşürüz bacım, bu görev zordu. Evet.
Now, where is that fool?
Efsane bir görevimizin daha sonuna geldik can dostlarım. Eğer ki video <laughs> hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Oh, so now you